Yoğun bakımı hazırlayın, makinelere bağlayacağız. Durumu stabile edin. Durumu çok ağır.
Baksana. Durumu nasıl?
Yakını mısınız?
Emniyet amiriyim.
Başından yaralanmış amirim. Trafik kazası. Hayati fonksiyonları yok. Yaşarsa mucize ama hiç sanmıyorum.
Gencecik de daha yazık. Bir türlü şu arabaları düzgün kullanmayı öğretemedik amirim.
Kan grubu A B pozitif. Hayata bak be. İnsanın ne diler durumuna düşürüyor. Allah kimseyi sınatmasın. Çaresizlik çok zor bir şey oğlum ya.
Amirim Allah korusun da ben ne olur ne olmaz bir kimlik bilgilerini öğreneyim mi? Bir de organ bağışçısı mı değil mi onu?
Tamam, öğren bakalım. Ailesine de hemen haber vermişler mi? Onu da bir öğren bakalım.
Bir anlaşıldı amirim. Amirim şimdi haber geldi. Adana'da kan grubu uyan bir donör bulunmuş. A B pozitifmiş. Kalp yükü de uyuyor.
E o zaman nakil olur.
Öyle de kalbi çıkarıp getirmeleri en az altı belki yedi saati bulabilir diyor.
Hay Allah, çok uzun ya. Babası kabul etmez ki. Dört saat vakit verdi. Zamanda tıkır tıkır işliyor.
Amirim bu arada bir çocuk vardı ya kaza yapıp gelen. Gelirken yoğun bakım doktorunu gördüm. Maalesef hayatını kaybetmiş.
Bağışçı mıymış?
Hayır amirim. Hatta doktor da durumdan haberdar olduğu için aileye sormuş. Organ bağışlamayı düşünür müsünüz diye. Kabul etmemişler. Amirim belki siz sormak istersiniz.
Aile nerede?
Yoğun bakımın önünde herhalde. Perişan durumda artık.
Bir görüşelim bakalım.
Ah yavrum, ah gözümün nuru. Sabri gitti oğlumuz. O artık yok, gitti.
Ya böyle insanların yaralarına parmak basmak gibi oluyor ama bizim de vaktimiz kalmadı ki.
Bence de amirim geç kalacağız.
Sabri gitti.
Gitti oğlumuz.
Allah sabırlar versin.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ben Metin Kaya, emniyet amiriyim. Ama burada polis olarak bulunmuyorum. Bir baba olarak bulunuyorum. Ve sizden bir ricam olacak. Biliyoruz oğlunuz geri dönmez. Hani sizin de acınız bitmez. Ama hani eğer oğlunuzu anılarda yaşatmak ister...
Anladım derdini ama olmaz. Doktor geldi, sordu. Olmaz dedik. Bu işin ahireti var. Günah.
Canım insan yaşatmanın nesi günah? Kaç kişiye can olacak? Kaç tane anne babanın yüzü gülecek?
Olmaz dedik. Amir, kendini boşuna yorma. Ben oğlumu kestirip biçirtmem.
Tamam. Takdir sizin. Ama bir düşünün. Yani böyle durumlarda baskı yapmak istemem katiyen. Ama hani diyorum yine de isterseniz bir düşünün. Aha. Anladım Furkan, anladım.
Sabri. Söyle hadi.
Tamam, başlayacağız organlar.
Allah razı olsun sizden. Kaç tane can yaşatacaksınız? Oğlunuzun mekanı cennet olacak.
Allah razı olsun.
İzninizle ben gerekli müsaadeleri alayım. Hemen organ nakli heyetiyle iletişime geç, hemen hazırlıklara başlasınlar.
Tamamdır abi.
Ilgaz. Oğlum buldum. Ha? Burada Cem'le aynı kan grubunda bir çocuk vefat etmiş. Ailesi kabul etti nakli. Tamam.